Survivor'da bu haftanın ilk kadın dokunulmazlığını bakın hangi takım kazandı. Yaşanan büyük kavga. Adem neden İsmail'e kızdı? Survivor'da değişik ve bir o kadar da eğlenceli oyun. Hepsi ve daha da fazlası videomuzda. Ama önce arkadaşım sen de Survivor'ı severek izliyorsan lütfen abone olarak ve de videoyu beğenerek gücümüzü göstermeyi unutma. Şimdiden çok teşekkür ederim. Bildiğimiz gibi Survivor'da bu sezon gerçekten çok garip, bazıları bir o kadar eğlenceli, bazıları da bir o kadar saçma bir sürü parkur izledik. Fakat bu seferki biraz daha eğlenceli kategorisindeydi. Yarışmacıların gözleri kapatıldı ve önlerine engeller koyuldu. Ondan sonra atış yapacak olan arkadaşlarının yönlendirmeleriyle topları arkadaşlarına getirdiler ve ondan sonra da atış yapacak elemanlar topları alarak atış sahasına gittiler. Bir o kadar eğlenceli de olsa zaman zaman gerçekten de sinirlerin gerildiği anlar oldu. İsmail Balaban yine takıma bir şeyler hakkında kızarken Adem bana göre bu sefer haklı olarak ya sen ne biçim insansın? Kendisine yapılmasını istemediğin şeyi başkasına yapıp durma artık dedi. Son zamanlarda İsmail birazcık garipleşti. Gerçekten onu açıkçası seviyorum. Fakat bu sefer yaptıkları mesela Sedat'a o kadar laf söylemesi, çok ağır konuşması ardından dümenden bir özür dileyip hadi sen de benden dile diyerek geçiştirmesi ve tüm takımın bak kaç yaşında adam hani ona öyle davranma denmesine rağmen istediği gibi davranması ve de gerçekten kendisi yapılmasını istemediği şeyleri son zamanlarda başkasına yapması gerçekten kötüydü. Ve Adem bu konuda onu sert bir şekilde uyardı. Daha çok uzatmadan sonuca gelelim. Survivor'da bu haftanın ilk kadın dokunulmazlığını kazanan takımı öğrenmek için lütfen yorum kısmındaki sabitlenmiş yoruma bakmayı unutma. Arkadaşım lütfen bir saniyeni ayırıp abone olmayı ve de videomuzu beğenmeyi unutma.